Haberaks nerede diye yola çıktık. Şimdi 19 Mayıs'a doğru gidiyoruz. Bakalım Haberaks nerede? Peki Haberaks nerede?
Onu bilmiyoruz da izliyoruz yani. Biz...
Kes orayı, kes.
Yöresel haberler için izliyorum.
Hemen bakıyorum Samsun'un haberlerine, güncel ne var ne yok.
Samsun'dan haberimiz oluyor bütün her türlü olaylardan.
Aks TV Haberaks oldu.
Ben köyde izliyorum, kanaldan izliyoruz.
Memnunuz, spor programlarından olsun, diğer şeylerden olsun memnunum. Ben Orduluyum ama kendi memleketimden istediğim gibi şey alıyorum yani. Haber alıyorum yani.
Ben Samsun haberlerini ondan dinliyorum yani.
Kaçıncı kanalda o?
Haberaks'ı D Smart 155. kanalda izleyebilirsiniz.
155'ten mi çıkıyor?
Haberaks T Smart 155. kanalda izleyebilirsiniz.
Haberaks'ı D Smart 155. kanalda izliyorum. Siz de izleyin.
Dünyadaki herkes izleyebilecekse mükemmel bir şey. Çünkü Samsun'da, o Samsun'u da diğer ülkelerde yaşayan bir sürü insanlar var. Tabii memleketlerinden haberleri olsun.
Haberaks D Smart'ta. 103.5 Haber Radyo'nun bizlerle paylaştığı müziklerin eşliğinde Bafra'ya kadar geldik. Bakalım Bafralılara göre Haberaks nerede?
İzliyoruz.
Haberaks'ı D Smart'tan izliyoruz.
Ya memnunuz tabii. Bafra'mızı tanıtıyorsunuz da en azından.
Haberaks D Smart 155. kanalda.
Karadeniz'in en iyi haber şeyi diyebilirim TV. En güzel haberlerinden biri.
Haberaks'ı izliyorum D Smart'ta 155. kanalda.
Haberaks'ı Android telefonumdan izliyorum.
Akşam haberlerini Haberaks'tan full takip ediyoruz. Hiç kaçırmıyorum bir de.
Akrabalarım Almanya'da, Hollanda'da izliyorlar. Hepsine selam söylüyorum.
Haberaks D Smart'a geçti.
Haberaks Android'de. Haberaks iPad'de.
Haberaks'ı iPhone'da izliyorum.
Haberaks'ı D Smart'tan izliyoruz.
Haberaks'ı D Smart'tan izliyoruz.
Haberaks D Smart 155. kanaldan izliyorum.
Haberaks'ı takip ediyorum. Telefonumdan da izliyorum.
Bölgemizin televizyonunun D Smart'ta olması bizim için gurur verici.
Haberaks D Smart'ta.
Haberaks'ı D Smart'tan izliyoruz.
Haberaks iPhone'da.
Haberaks'ı Teledünya 131. kanaldan izliyorum.
Karadeniz bölgesi genelinde tüm her şeyi öğrenmiş oluyoruz.
Bir de yurt dışında izleniyormuş galiba. O da ayrı bir konu tabii. Yurt dışındaki vatandaşlarımıza bilgi alacak. Memleketimizden yani bölgemizden. Gurur verici yani bizim için.
Tabii bütün akrabalarımız da var yani orada. Yurt dışında akrabalarımız var. Onlar da izleme bu fırsatını bulurlar.
Bafra'mızın kaymaklı lokumunu tüm dünya Haberaks'tan görsün. Haberaks D-Smart'ta.
Haberaks nerede?